Evet, merhabalar. yirmi beş Nisan iki bin yirmi dört Perşembe günü hisse senedi yorumlarımıza devam ediyoruz. Borsa İstanbul'un güne pozitif başladığını görmekteyiz. dokuz bin yedi yüz elli dört seviyesinde hem aylık hem de yıllık tarihi zirvesine oldukça yakın olarak seyrediyor. yüzde sıfır nokta otuz üçlük artışla halka arz endekslerinden oluşan Borsa İstanbul Halka Arz Endeksi yüzde sıfır nokta otuz altı yukarı doğru hareket etmiş durumda. yüz dört bin yedi yüz iki seviyesinde halka arz endeksinin tabii ki tarih zirvelerinin yüz on beş bin ile yüz yirmi bin seviyeler arasında olduğunu biliyoruz. Halka arz endeksi tarihi zirvesine Borsa İstanbul yüze nazaran daha uzak olarak gözüküyor. Evet, üzerinde konuşacağımız üç adet hisse senetlerimiz mevcut. Bunlar Entra, Sönmez Filament ve Sönmez Pamuk hisse senetleri. İlk olarak Entra hisse senedine baktığımızda son halka arz edilen hisse senedi on altı T L'nin üzerine kadar çıktıktan sonra bu seviyelerde tutunamamıştı. Gün bazlı olarak hisse senedinin geçtiğimiz hafta boyunca aşağılara doğru hareket ettiği genel çerçevede gözlemledik ve on üç T L kadar şu an itibariyle geri çekildiğini biliyoruz. Sönmez Filament hisse senedi yüz bir nokta beş T L'den şu an itibariyle işlem gören hisse senetlerinden yüzde altı nokta altmış yedi yukarı doğru hareket etmiş durumda. Haftalık olarak hisse senedi seksen T L'lerden yüz T L'ye kadar hareket etti. Aylık olarak da yetmiş seksen T L arasından bu seviyelere geldiğini görmekteyiz. Hisse senedi kısa vadeli olarak yükseliş trendini görüyoruz. Ve Senepam hisse senedi, Sönmez Pamuklu hisse senedi Ocak ayının sonunda hisse senedi dip noktaları yetmiş altı nokta yedi T L'ye kadar geri çekilmişti. Bu seviyelerden sonra hisse senedinin yüz on T L kadar yaklaştığını daha evvel görsek de bu seviyelerde tutunamamıştı. Burada dip noktalarını ve tepe noktalarını birleştirdiğimizde karşımıza çıkan üçgen formasyonu gereğince önümüzdeki günlerde hisse senedinin yukarı doğru sert bir şekilde hareket etmesini bekliyoruz. Tabi burada önemli olan direnç seviyesi diyebileceğimiz yüz on T L yüz yirmi T L seviyeleri arasında. Dolayısıyla bu seviyelerin üzerinde kapanış yaptığında tekrardan yukarılara doğru hareket etmesini düşünmüş olduğumuz hisse senetlerinden şöyle bir veri setimize bakalım. Evet, veri setimize baktığımız vakit Entra hisse senedi gün içerisinde on üç T L ile on üç nokta on sekiz T L arasında hareket ettiğini görmekteyiz. Sönmez Filament hisse senedi iş yatırımın burada kuvvetli alış yaptığını görüyoruz. Satıcılar kısmında da BOFA ön planda görüyoruz. Senepam hisse senedinde ise yüz on nokta dokuz T L'den dokuz elli beşte yüzde sekiz nokta doksan dörtlük artışla güne başladığını, tavan fiyatının bir T L yukarıda yüz on bir nokta dokuz T L olduğunu görüyoruz. Alıcılar kısmında Ziraat Yatırım, satıcılar kısmında da Gedik Yatırım ön planda. Tabii ki yatırım tavsiyesiyle herkes kendi fikrine, kendi planına göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.